Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Güzel.
Girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Gel bana.
Girls with their
Merhaba arkadaşlar, bugün chou oynayacağım. Ee, duo girdik bizim Berkay'la. Ee, karşıda bir dakika, Ruby mi? Yok, Cici ya. Cici, Fanny, Van Van, Cyclops var. Hylos saymıyorum. Tank zaten. İnşallah güzel bir maç olur. Hadi videoya geçelim. Evet, geldim hızlıca.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ee,
Smash them! All troops deployed!
şimdi bir şey diyeyim mi? Erken gitsem dayak yiyeceğim. Bak garanti söylüyorum, izleyin. Çok hızlı şekilde gideceğim. Düz vurmayacağım. İyi, güzel gelmedi. <laughs> Hayret. Şaşırdım. Ölmem ki ben. Güzel. Şu, şu şeyden geçebiliyor ya, duvarlardan. Hoşuma gidiyor baya. Güzel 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 başladık. Karşı red'i düşürmemiz güzel oldu. Bizim red'i de güzel canı alırlarsa. Ama o A D C'nin üstünden iki kill aldı. Adam zaten açığını kapattı ki. Adam açığını kapadı arkadaşlar. <laughs> Çok bir şey değişmedi sanki. Güzel güzel. Ling kill çıkarırsa güzel olur orada. Bu fırla almış değil mi? Ben bunu keserim he. Ben seni kestim bir sanki. Ama bir şey diyeyim mi? Kesemeyebiliriz. Cici çok garip çar ya. Oynamayı bile niye oynuyor? Bilmeyen de oyunu satıyor. Garip çar. Dört oldum ya, keserim seni. Kaplumbağadasınız büyük ihtimal. Ha, bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım. Sesim çıkmıyor. Sen kuleye yetişmedim ya. Tüh. Sen base atmazsan öldün. O seni bekler. O seni bekler.
Bendeler ya. Oynayabiliyor hızlıca. Ya şu G G'yi sevmiyorum ya. Allah'ım ya. Kafayı yersin. İtmem gerekiyordu. Vurma artık lan. Allah Allah. Bu ne slow koyayım.
Initiate retreat.
Öleceksiniz ki siz, ben biliyorum.
Shut down.
Pasifin yok aslında, oynarım sana.
Double kill.
Güzel.
Request backup.
Şunun kadar stun yemedim. Abi ama canın full ki sen ya.
Request backup.
Güzel. Fake atmaya çalışıyorum. Başka türlü ben bunu kesemem.
Double kill.
Başka türlü kesemem ki o G G'yi ben. Yani o kule altına atmam lazım. Yoksa ölmeyecek.
Ally has been slain.
Güzelce ne itip kaçacağım ya.
Killing spree.
Güzel, güzel, çok güzel. Hemen umutsuzluk bu build'ine döneceğim.
Launch attack.
Bak geldi bile.
Request backup. Launch attack. You have slain an enemy.
Güzel. Düşündüğüm şeyi yaptı ya, mutlu oldum. <laughs> Vallahi mutlu oldum. Bazen böyle adamın ne düşüneceğini bilip böyle oynuyorsunuz ve tutuyor ya. Çok hoş bir duygu ya. Ultisini direkt attı. Cici oynarken bu arada ikinci skill, üçüncü skill ve birinci skill'e basmanız daha iyi. Aynı anda tabi. Çünkü hızlıca hemen adama dashlayabiliyorsunuz. Oynadım çarı. Çarı güzel de. Çok kanser ya. Öyle çarın karşısına Rabi falan almanız lazım. Ya da ne bileyim. Arlott da güzel oluyor onun karşısına. Güzel güzel şeyler oluyor. Gülüm sen niye acele ediyorsun ya?
Killing spree.
Aç mıydı?
Mega kill.
Oyna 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 oyna.
Ult is not ready.
Gelirse ölürüm en fazla ya. Öldük tamam. Fanny'nin mavisi gitti en azından. Hayatta gelemez buraya. Ya oynayın ya. Görüş vermişiz. Arkadaşlar görüş verdik. Ama. Ama ölmeyelim.
Ult is not ready.
Aslında bir şey mi keseriz ha.
Under attack.
Ki bana kalsa tatlı olurdu ya. Vevelerin Allah belasını. <laughs> Yok, bizim A D C de güzel oynadı. İyi toparladı. Düşünmüyordum toparlayacağını, helal olsun. Bizim Berkay ne durumda? Güzel. Açarız artık buraya. Tabii canım. Gir, gerek yok. Zıplama gerek yok. Şu G G'ye dönelim. Fen'in durumu ne? Düşmüş. Düşmemiş. O yanlış kişiye bakmışım. Ona bak, Fanny diyorum ya. Benim kafam girik. Vallahi hastayım, konuşamıyorum. Genelde sessiz bir video çekecektim. Sonra düşündüm ki sessiz video sarmıyor.
Team destroyed a turret.
Çünkü beni de sarmıyor. Ben sonrasında videoyu izliyorum. Diyorum ki ya beni sarmayan video sizleri nasıl sarsın? O yüzden ben de bu şekilde bir çekmek istedim yine. Hasta olsam da yaptım işler. Şimdi şöyle bir şey olacak.
Request backup.
Şimdi hop.
Mega kill.
Biliyorum. Buna dünyanın en iyi chou taktikleri denir.
You destroyed a turret.
Evet, video başlığını buldum. Dünyanın en iyi chou taktikleri. <laughs> Kesinlikle videoda hiçbir taktik şey yok. Sadece bu sahneyi izleyenler anlayacak. Kanka recast backup recast. Evet. Recast.
An ally has been slain.
İyisin oğlum.
Slain the turtle.
İyisin oğlum. İyisin oğlum. Çok iyisin. <clears throat> İyi, umutsuzluk bitti ya. İkinci itemimiz bitince Chou'yu zaten biliyorsunuz, daha tutamazlar.
Slain. Legendary.
Yapmam lazımdı onu ya. Gel bana. Çok iyisin lan sen. Hadi be.
Slain.
Hadi be. Hop. Güzel, bizimkini kurtardık. En azından artısı. Art. Bir şey deneyeceğim. Dünyanın en iyi chou taktikleri Vol üç. Minyon yok. Tüh, gelirmiş lan. Kötü oldu. G G'yi görüyor musunuz mu? O orada beni gösterdiğini sanıyor ama ben aslında bizim Melisa'ya gösteriyorum.
Legendary.
Gençler. Gençler. Kestiniz onu. Güzel. O skill'i kaçırsam kaçmıştı o adam.
Initiate retreat.
Bakacağım, niye minyonlardan geri çekileyim.
Var değil mi W? De gelmiyor ki.
Your team destroyed a turret. Shut down.
Kanka çalma ya.
Turret has been destroyed.
Kill lazım bana, video çekiyorum.
Launch attack.
Ulti de atmadım salarsın diye de yok.
Understood. Battle spell in cooldown.
Salmadın. Ne yapayım? One one oynayalım ya. Duvar rüzgarı var o adamın ya. Gir bakayım. Lord mu? Yok canım, Lord'a girecek kadar değil midir? Gel bana, gel bana, gel bana, gel. Ya kanka. Ben keserim. <laughs> Ah, kuleyi verdik ya. Kötü oldu ya kule vermemiz. <clears throat> Ah be, o ultiyi erken bassaydın onu kesmiştik.
Launch attack.
Yukarıyı kim itmedi, kimse itmedi. Öyle yaptınız. Şu kuleyi açarız en kötü. Abi siz niye girdiniz oraya ya? Kule oynasanız daha iyi olurdu. Aa, sen öldün.
Ally has been slain.
Neyse, Berkay yerine ben yedim ustanı.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Ally has been slain. You have slain an enemy. A turret. Killing spree.
Güzel.
Well played.
Güzel güzel. Onu da sen kes.
Spree.
Bitir oyunu.
Launch attack. Understood.
Bitir oyunu, bitir.
Team destroyed a turret. Launch attack.
Biter değil mi? Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Güzel bir video oldu. Sonunda güzel oynadık. Of, takım canı iyiydi ya. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atın.
Victory.
Sizi çok seviyorum. Dur bir skor tablosunu merak ettim. M V P ben almamışımdır da. Kim aldı? Ling almış, güzel. Evet. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.